Evet arkadaşlar, Borçka Barajı'nda avlanacak arkadaşlara tavsiyem özellikle rüzgarlı havalarda köpek maması. Köpek mamasını attığınızda havada kalıyor ve alttaki balığı yukarıya doğru çıkmasını sağlıyor.
Resmen attı. Dur, atıyorum.
Aha, köpek maması mı attı?
Kedi.
Oo! Şimdi Muzaffer köpek maması attı. Balık biraz daha aşağıda. Hemen suyun üstüne çıkıyor. Zaten burada bir kaynama oluyor.
Ha, vurdu, alamadı. Aldım.
Peşine gelir, peşine gelir. Peşine gelir. At bakayım sen. Hoppa.
Ne oldu?
Aldıydı bırak.
Vurdu. Orada orada bak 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 bak.
Orada.
Bak bak peşine geliyor muhtemelen bunun ha. Bak bak. At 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 at. Aha orada hoppa aldı. Aldı.
Maşallah.
Aldı.
Peşine sürü var, sürü.
Uhu, çekin çekin peşine peşine. O güzel balık.
Mustafa sen hocaya yardım et ha.
Güzel balık. Yok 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 yok. Atsın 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 peşine gelir. Yok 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 yok. Ben hallederim. Güzel balık.
O kepçeyle alma ya. Hocam şimdi onu kandırmadı hocam.
Yo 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 yo. Hiç elleme, hiç elleme. Hiç siz atışınızı yapın. Bozmayın. Bozmayın. Bozma. Remzi bir dakika bana müsaade et. Ha buradan geçeyim.
Al abi al al. Aa, hocam alsana kepçeyi.
Yo yo yo. Heh. Hop şöyle balığımızı alalım. Hop. Evet. İkinci balığımızı aldık. Manyak aksiyonlu sahtemizle. Yine sahtemiz görevini yaptı. Çektim mi? Sen at, ben sana göre atarım.
Bana doğru at.
Ha.
Çok olmaz.
Aa, yanına. Hop. Hop.
Abi sen hepsini çıkartmaya.
Maps mi sahte mi? Maps mi sahte mi?
Bence saat şey, ben de kendi seviyorum da bir iki tane alayım, ondan sonra döneceğim diğer şeye.
Ya.
Ben şey sevmiyorum Mesut. Aa, dün Mesut da biliyor. Hayatta sevmem Mesut.
Ben önceden hep Maps atıyordum yani. Ama tabii kendi sahtelerimizle balık alınca artık
Hayatta sevmem Mesut.
Balık ayrı açık hocam. Bir yakalandım düştü. Bir daha vurdu, bir daha vurdu.
Maps'i çok, evet. Maps'i çok atmamaya başladım.
Benimki çok sürüstü geliyor. Aa. Şamandıra canlandı. Vurdu bıraktı şamandırayı.
Nerede şamandıran?
Öteye bak öteye.
Oho, aha, aha yanında atlıyor ya.
Arkasında. Oh şuraya bak.
Yanında atlıyor.
Nerede?
Yanında atlıyor ha. Geç geç geç. Aha aldım ben de. Aha vurdu bıraktı. Al, al aldı. Vurdu bıraktı bir daha. Ya şu kaya olmasa. Aha, aldı. Al bir daha. Aha, hadi be oğlum hadi. Aha. Ya niye almıyor? Takıldı bu sefer. Allah Allah.
Nereye hocam?
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
Sürü var orada, peşine geliyor çabuk.
Ha nerede şamandıran?
Peşine attı, sürü geliyor.
Aha arkasında arkasında. Atamadım. <laughs> Çek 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 benim. Şura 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 baksana şuraya ya.
Nereye hocam?
Aha hemen önün ya, baksana dalgayı görmüyor musun? At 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 at. At. Nerede? Ya çapraza attın ha, burada balık baksana.
Çıkabilir ya buradan. Nereden kepçenin?
Baksana şunlara. Aha vurdu.
Yanına geldim hocam.
Aha.
Ya gel gel bu tarafa gel Remzi, bu tarafa gel. Geç oraya geç. Oraya. Tufan ne yapıyor? Ya bu hastalık oldu da. Ya şurada balık var.
Orada. Yavaş çek, yavaş yavaş yavaş.
Kendi hocam yanında.
Yavaş sar.
Kendi hocam.
Ne atraksiyon oldu ya. Hadi be, kaç defa vurdu ya. Kaç defa vurdu. Aha aldı. Hadi be, peşine geldi.
Hocam
Kıyıya doğru at. Orada bayağı bir şey oldu, hareket. Aha. Aha bak bir de orada. At at at, aradan at.
nereye hocam?
Mesut sar biraz, ikimizin ortasında. Mesut sar biraz. Aha aldı bıraktı. Tam da daha sarmamıştım.
Tufan.
Bura mı?
Kanka oraya gel.
Aha aldı. Aldı. Aldı.
Bıraktın mı?
Bıraktı yine ya. Allah Allah. Hop. Şuraya bakar mısın şunlara? <laughs> Şunlara bakar mısın? <laughs> Ey maşallah, aynı anda, bravo.
Aa çıktı ağzından. Ağzından çıktı.
Helal. Aha şurada, aha, atlıyor. Atlıyor mübarek. Atlıyor. Şunlara bak. Şunlara bak. Ya atın, atın şuraya oğlum. Atın, birisi atsın buraya. Aha aldım. Hadi be, burada almadı. Atın şuraya, bu nedir ya? <laughs> At at at. Nereye attın? Aha aldı. Vurdu bıraktı. Al. Al, al aldı. Hadi be.
Anam anam.
La oğlum şuraya bak.
Bu aldı lan senin alacağın.
Yok yok, benimkisi burada. Aha. Ey maşallah.
İpe mi takıldı?
Aha orada orada. Mesut attın mı? Mesut aha önümüzde. Aha vurdu vurdu vurdu, aldı.
Dur onu çekiyorum kanka dur.
Aldı. Aldı.
Daha onu atmıyorum dur.
Aldı. Yine kendi saatleri. Ya kendi saatlerimizde şey var. Ne varsa. Hepsi balık alamadık.
Ne tarafa?
Aha, aha bak bak. Remzi at. Ben o tarafa geçeceğim. Geç sağıma geç, soluma geç. Soluma geç. Aha bıraktı. Allah cezanı vermesin.
Kusura bakma ya.
Allah.
Aldın mı? Peşine geliyordur onun. Nerede?
Tam önünde.
Arkasına atıyoruz.
Tam önünde. Ben şuradan geçeyim hocam.
Geç, dur, geç, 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 geç. Geç.
Balığı yok.
Aha, aha burada, burada. Aha.
O.
Nereye gelmiş? Çek, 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 çek. Çek. Aha aldım ben de la. Kamışı kaldırdım. Kamışı kaldırdım şey diye.
Bak bir de kepçeyi aldım bak.
Geçsin diye. Oo, oo bu iyiymiş ha. Bu iyi ya. Kilo üzeri. Evet. Ben kamışı kaldırdım ki sen geçesin diye o arada vurdu sahteye.
Güzel güzel.
Hop. Evet, çok güzel. Tamam ver bana sen at. Ver bana sen at.
Ne yatayım?
Ver bana istediğin yere at.
Ortalık kokol oldu.
<laughs> Abi enteresan.
Bol oldu da.
Tam böyle bir burun ya.
Ama hocam acayip aksiyon yaşattı bize ya.
Ya tabii ya.
Balık önemli değil de aksiyon.
Aksiyon, aksiyon. Atın bakalım. Bir metre, bir metre çapta 3 kişi atıyoruz. <laughs> Nereye gitti ha?
Vallahi öyle.
Tamam. Ha yemler döndü mü bu tarafa?
Ya geldi daha hocanın önünde.
He.
Aha. Tamam. Yemleri takip ediyoruz.
Metin abi. Av kurbanı iş yapıyor. Hepsini onunla aldı. Nasıl atmıyor hemen dönü. Vallahi yemin ederim.
Ya at at bırak. Sarıyor.
Hoca bunu
Balık zaten. Metin. Aha, la daha sarmadım bile vurdu balık. Uuu. Uuu. Hadi. Evet. Uuu nasıl atladı?
kepçe nerede hocanın kepçesi?
Uuu bu ne yaptı ya? Abi daha sarmadı.
Oo!
Sarmadım ya onu. Bu ne oldu?
Kepçeyi kıracağım.
Tamam.
Bu kepçe olmaz. Öteki benim kepçeyi getireyim dur.
İnşallah kancamı açmaz. Kancamı açmaz inşallah. Ya daha sarmamıştım, konuşuyordum ya. Bunu çıkarmamız lazım buradan. Bunu çıkarmamız lazım. Bu ne ya? <laughs> Ya Metin'le konuşuyordum ya.
Ha Tufan, ha ne lan tamam.
İyi, kamera da açık. Evet. Abi acele etmeyin. Acele etmeyin lütfen. Tamam. Tamam. Biraz daha inşallah tamamen yutmuş olabilir bunu.
Benimki mi yoksa falan.
Kancalarım ufak. Oo. İyice yorup alacağız bunu. Uf. Abi sarmıyordum ya. Metin'le konuşuyordum. Sarmadan vurdu.
Tufan, hocaya söyle, kepçelikten sonra kamışını tamir eder.
Uf. Abi nedir bu ya?
Hocam, trofeyi aldım. Tamam, gel hızlı çek sen, hızlı çek.
Oo, nereye gidiyor ya? Nereye gitti bu ya? Ya şurada şurada kıyıya geldi. Şamandırayı al oradan. Ama nereye gitti ya? Şuraya bak. Kıyıya kadar geldi. Ha buralarda, buralarda.
Daldır ya.
Ha, önünüze geldi ha. Oo ya bu ne? Oo orada. Orada, orada. Gelin, gel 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 gel. Gel. Getir. He, kepçeyle, kepçeyle. Gelsin biraz daha. Bunu tam yuttu herhalde.
Sen gel de ha buradan alalım.
Tamam, alacağız onu şimdi.
Ha böyle gelsin buraya.
Oo, bu ne ya?
Benim kepçe alırım şimdi.
Tamam. İyi bayıldı.
Alacağım onu da sen ha bunu çıkartabilecek misin?
Ah.
Sen ha bunu çıkartabilecek misin ondan?
Oo. Ya onu sen al da.
Kırmaya alışıksın sen zaten.
Metin sen ha bu oltaya tut. Ha bu oltaya tut sen. Ben alayım balığımı.
Abi bu ne oldu ya? Aha gene gidiyor. İyice bayıldı balık.
Yavaş yavaş sıkın. Yavaş yavaş sıkın sen.
Çekebilecek miyim onu?
Yok, ondan bir şey yok.
O nedir öyle ya?
Evet. Evet.
Dur, olmadı, takıldı.
Ha, bastır yukarı.
Ay.
Bastır. Bastır. Oley be.
Oo.
Oley be.
Oy maşallah.
Bu nedir ya? Ya
Tebrikler kardeşim.
Hey maşallah Oğuzhan kardeş.
seninle konuşurken vurdu.
Okudum onu ben. Ben onu.
O nasıl bir aksiyon verdi sana şimdi kardeşim?
Abi yaptığım asistleri kendi yaptığım saatte asistler de
Cana bak, cana bak.
Bir dakika, bu sen kendi zaten mi balık?
kendi saatim ya.
Ey maşallah.
Kanca da takılmış mı buna?
Ay maşallah.
Bu senin kendi yaptığın sahte.
Aynen öyle. Bakayım iki yerden de takılmış.
Vay kardeşim.
Onun için dedim.
Asist de var aynen. Asist.
Asistli. Oo, ey maşallah.
Yaklaş.
Sahte bak iki yerden takılmıştı ona.
Asist.
Yoksa iğnelerim açardı.
Aa. Hayır o değil, ikisinde de asist var. İki iğne yerinde.
İki de iki de aha.
Tebrik ediyorum.
Açmış zaten. Şuraya baksana ne yaptı.
Ay maşallah.
Evet.
5-6 kilo trofe.
Arkadaşlar balığımız burada.
Bir kaldırsana, sana yatırsana, ben tutuyorum bunu.
Yaklaşık çok büyük ya.
Sen bir kaldır.
Aha.
Ey maşallah.
Ay maşallah. Ay maşallah. Kralsın
Günün
<laughs>
başkan.
trofesi süper.
Allah'ıma şükürler olsun.
Daim olsun. Hadi bakalım. Daim olsun.
Olta nerede?
Süper.
Sende mi?
Ben de. Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah. İnşallah daha büyükleri sizin olsun.
Maşallah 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 maşallah.
Buraya kadar geldi.
Daha büyükleri sizin olsun.
Eyvallah eyvallah.
Maşallah.
Size de rast gelsin.
Oo.
Evet, şu giden arkadaş trofeyi kapan.
Asistlerimi hep açmış. Allah'tan iki kancayla takıldı ya.
Ama hocam bak profesyonelce çalışıyorsun. Şey yapmıyorsun.
Ya buna bak da.
Bir foto alalım. Şimdi atıyoruz.
Ama hocam yani balığı çok güzel yordun.
Yorulu evet. Abi acele etmeyeceksin. Gerek yok. Bırakacağın gidecek. Evet. Kancaları düzelttim. İki kanca takılmasaydı, iki kancadan takılmasaydı kesinlikle açar giderdi yani. Bayağı bir ağzının içindeydi sahte. Verene şükürler olsun diyoruz. Avımıza devam ediyoruz. Ben aslında ne yapayım biliyor musun? Bu balıktan sonra liderimi biraz daha kalamayı açayım. Sonra gideyim liderimi yenileyim. Hiç riske girmeye gerek yok. Aha vurdu. Aldı.
Ya.
Aldı. Aldık. Aldık. Aldık.
Yine aynı sahte. Liderimi değiştim. Büyük balıktan sonra.
Yine kamera var. Kepçe var burada. Oğuzhan.
Efendim, tamam.
Aa,
Biraz daha şey yapayım, ondan sonra alacağım onu.
kendi sahten mi yine?
Aynen az önceki sahte. Evet. Şöyle biraz daha saralım. Evet.
Aha vurdu.
Ah. Hop. Aldık. Aldık. Evet. Bir tane daha balık kandırmaya başardık. Yine kendi sahtem. Bu manyak aksiyonlu dediğim sahtenin ikinci versiyonu. Bunu da bir hoca arkadaşımıza söz verdik. Oo! Güzel, güzel. Mesut, getiriyorum yavaş yavaş.
Bu kepçe meyillendi mi ne oldu?
Hop, eyvallah, teşekkürler. Ver, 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 ver. Ha?
Dönüyor hocam.
Yemlemeye çıkınca balık bir kesti. Yemeğe devam. Mola verdik.
Balıklar bizi düşünerek kesti. Aç kalmıştır bunlar dedi.
Ha. Şamandıra kıyıladı.
Ya belli. Yemleme saati. Şu adamlar oraya ne zaman gelse balık kesiyor.
Kesiyor.
Dün de aynıydı.
Evet. Sese gidiyor. Orada yemliyorlar.
Aynen.
Dışarıdaki balık da kafeslerin yanına gidiyor.
Ya.
Tamam.
Ha vurdu, alamadım. Ha yine vurdu.
Sakin lan, sakin.
Al kepçeyi.
Aha aldım. Ha burada yakaladı en son.
<laughs> Meps mi?
He.
Ey maşallah. Bugün Hoppa, aldı, aldı. Aldı.
Senin yanına da ben atmıyorum.
Hadi bakalım. Peşine gelir ha, peşine. Remzi.
Kepçelik mi abi?
Kepçelik.
Yani kepçe lazım olur tabii ki. Ben şöyle alacağım onu. Bir dakika, bir dakika. Orada dursun kepçe. Muzaffer.
Abi buradan alayım.
Ha, ha tamam. Hop, tamam. Şunu açayım bir.
Çıktı zaten.
Evet. Eyvallah. Evet, yine kendi yaptığımız ahşap sahteyle aldık. Videodaki sahtemiz arkadaşlar. Evet. Vallahi sahteleri yapana kadar hep Meps'te avlanıyordum.
Geliyor abi.
Öbür Kendo'yla bugün aldım 6 tane.
İşte o yaptığım aha vurdu. Aha aldı. Aldı. Aldı.
Vallahi bak karışırsa bizi bitirirsin ha.
Evet. Çok güzel bir balık daha kandırmayı başardık. Ekmekler nereye gitti?
Ekmekler gitti kıyıya vurdu karşıda.
Yok, geçiyorum arkadan. Arkadan geçiyorum. Aa oradalar bak ekmekler.
Balık öyle gidiyor hocam. Yemle beraber gidiyor.
Aha vurdu. Vurdu. Ekmek. <laughs> Hadi bakalım. Aha bir daha vurdu, aldı. Aldı. Yavaş yavaş. Mesut. Mesut yavaş. Allah düşecekti suya ya. Ha?
Beni sen heyecanlandın.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vurun ha. Abi atın, tamam at. At, Allah ceza vermesin. Yine bizim saatimiz ya. Çok iyi ya. Hadi bakalım. Çıkacakmış gibi duruyor ama.
Hocam kepçe yok.
Fark etmez, biraz yorulsun, böyle kıyılatacağım onu.
Ulan hocam.
Acelem yok. Ver bana, ver bana Muzaffer, ver. Güzel bir porsiyon üzeri balık. Evet, şunun aksiyonunu da şöyle çekmek istiyorum. Evet. Yüzeyden alalım biraz.
Bak sürüyor bak, sürüyor bak.
Oo! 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 Baksana şuraya. Orası orası. Sen atın yem. Gelsin buraya.
Büyük balık hocam, çok büyük balık.
Gördüm gördüm aynen.
Evet. Yok yok ya, bir tane değil o balık.
Yok be.
Yaklaşıyor.
Vallahi canavar var orada.
Oo. Sal sal sal. Dönün o tarafa. Dönün o tarafa. Dönün o tarafa.
Görmeyenimiz kalmadı ki. <laughs>
Yani.
O bende aldı. Kim ne derse de. Aldı. Aldı mı? Büyük balığı aldı. Aldı. Büyük balığı aldı. Maşallah.
Attınız mı? Şamandıra mı var?
Kepçe.
Kepçe abi.
Hangisi? Orada orada.
Hop. Şamandıranın yanına.
Gördüm ben seni. Hemen direkt şey yaptım.
Tamam aynen.
Yor.
Büyük mü balık?
Büyük kepçeye getir, büyük kepçeyi.
Büyük kepçeye getir.
Oo, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bak.
Hoca sana yetişti.
He? Öyle mi?
Geliyor yavaşla.
Çekti ya zorla.
Ver onu.
Açıkta bak, açığa bak.
At şuradan ya.
Senin sahteye vurdu.
Atmayırım siz rahat.
He?
Senin sahteye.
Hangisi? Şey mi?
Ya.
Karides mi?
Müdüre verdiğim vardı ya.
Onu mu attın? Ey maşallah onu.
Gibi geliyor. Bu da onunla uğraşma şimdi. Bırak.
Ona karışabilirim ha.
Kaçtı mı balık? Yapma ya. Abi vur ona bir iki daha tasma iyice geçsin ya.
O yanda sürü var. O yanda var. O yanda görüyorum. Oynak yapar.
Ya. Evet, herkes o tarafa atıyor. Tufan da benim karides sahteyle. Ne kadardı Tufan?
Vardı 3-4 kilo ya.
Yok ya.
Vallahi seninkinden büyüktü.
Geçeyim o yana bir bakayım buraya nasıl.
Evet. 3-4 kilo olduğu söyleniyor. Ben balığın sırtını gördüm biraz. Büyük balıktı ama. Evet, benim karides sahteyle yakaladı ama kancadan çıkmış. İleriye doğru atıp o alanı tarayalım. Aha, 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 orada. Orada. Gel bakalım. Aha orada. Aha aldı. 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 Dur çapraza binmeyelim. Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Remzi bu tarafa geç. Ha atın orada. Orada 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 orada. Ha. Porsiyonluk. Aa çıktı. Martı da mı köpek mamasını alıyor ya? Evet, güzel bir balık aldı. Yansımadan ben göremiyorum ama kamerada çıkar herhalde.
Yok yok, burada burada.
Evet. O güzel balık. Güzel balık.
Kiloluk ya.
Kim aldı onu? Tufan mı? Helal.
Oy maşallah kalkmıyor be.
Helal. Müdürüme geçiyorum arkadan.
Müdürüm bu 10 numara işte bak.
Ah böyle.
En büyüğü bu.
Hep böyle, hep böyle. Maşallah. Neyle aldın onu?
Aynı o benim şeyle de büyüğüyle.
Maps, evet. Başka şey olmaz bu saatte ya. Gümüş mümüş çıkıyor da akşama doğru çıkıyor zaten. Hep Maps mi atıyorsunuz? He? Herkes Maps atıyor şu an. Hemen ben sahteye dönüyorum.
Niye geçiyor?
Kafesi almış da.
He?
Kafesi almış. Kafes var yanında.
Oha. Of vurdu. Çok güzel. Oha aldı. Hadi be. Hadi al. Aldı. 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 Evet.
Sahteye vuruyor baksana.
Aynen aynen dedim size. 3 kişi de map satıyor. 4 kişi de map sattık.
Ben şeye minyatüre
Cevap vermedi balık. Hop. Atla. Tamam ver bana kepçeyi sen at.
Kızdın mı?
Hadi. Yok yok bir şey olmaz.